Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte büyük küçük herkesin sevebileceği tarzda kahvaltılık pizza hazırlayacağız. Malzeme listesini açıklama kısmına ekledim ve hemen pizzamızın hamurunu yaparak başlayalım. Yoğurma kabımızın içerisine 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı ılık süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 yemek kaşığı toz şekeri ekliyorum. Bir pakette instant maya ekledikten sonra bütün malzemeler birbirine karışana kadar bir çırpma teli ile karıştırıyorum. Evet, maya içinde eridi. Şimdi un ilavesine başlıyorum. Öncelikle bir miktar un ekledim. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Şöylece bir karıştırıyorum. İlk etapta her zaman 2 su bardağı unu önceden ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra yoğurarak devam edeceğim. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar un ilavesi yapacağız. Ben toplamda 3,5 su bardağı un ilave ettim arkadaşlar. Tabii ki siz de evlerinizde yaparken un ilavesini azar azar yapın. Unun markasına ve kalitesine göre değişiklik gösterebiliyor. Evet, hamurum olmaya başladı. Şimdi şöylece bir toparlayacağım. Sizlerin de görmüş olduğu gibi yumuşacık pamuk gibi bir hamur elde ettik. Hamurumu şimdi üzerine örterek 15-20 dakika mayalandıracağım. Evet, mayalanan hamurumu şöylece bir tezgahıma alıyorum. Havasını çıkarana kadar bir güzel yoğuruyorum. Hamurumu önce bir elimle düzelttim. Daha sonra bir merdane yardımı ile açabildiğimiz miktarda açıyoruz. Aşırı ince de olmayacak, çok kalın da olmayacak şekilde.
Evet, istediğim kalınlığa geldi. Şimdi bir kesme aparatı yardımıyla hamurumun kenarlarını videoda gördüğünüz şekilde kesiyorum. Rendelediğim sucuğum ve rendelediğim kaşar peynirim var. Onları karıştırıyorum. Kestiğim uç kısımlarına rendelediğim kaşar ve sucuktan birer miktar koyuyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biraz uğraştırıcı olsa da ama çok lezzetli oluyor. Ben şimdiye kadar yaptığım herkesten geçerli notu aldım. Sucuk ve kaşar koyduğumuz kısımlarını ortada birleştirerek bir üçgen şekil elde ediyoruz. Bütün uç kısımlarına aynı işlemi uygulayalım. Bu arada beni hangi şehirden izliyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Sizlerin yorumları benim için çok kıymetli. Önerileriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz herhangi bir video varsa onları da yazabilirsiniz. Şimdi bütün köşelerini kapladıktan sonra o katladığımız üçgen kısımları da ortada birleştiriyoruz. Bu şekilde harika bir görsel elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi de pizzamızın orta kısmını dolduralım. Hazırladığım salçalı sostan orta kısmına sürüyorum. Salçalı sosun içeriğini açıklama kısmında belirttim arkadaşlar. Orta kısmın her tarafına salçalı sosumdan bolca sürdüm. 100 gram rendelediğim kaşar peyniri var. Bir miktarını üstü için kullanacağım. Alt taban kısmına bir miktarını serpiştirdim. Sucukları da şöyle bir dizelim. Aslında burada malzeme seçimi tamamen size kalmış arkadaşlar. Buradaki malzemeleri eksiltebilir, fazlalaştırabilir ya da damak tadınız hangisine uyumluysa onları ilave edebilirsiniz. Ama görsel açıdan bu şekilde gayet güzel olduğu için ben bu şekilde dizmeyi tercih ettim. Evet, pizzamızı ilk etapta bu şekilde fırınlıyoruz. Önceden 170 dereceye ayarladım fırınımı. Pizzam hafif pişmeye başladıktan sonra fırından çıkarıyorum arkadaşlar. Üçgen katladığım kısımlarına ben zeytinyağı tercih ettim. Siz dilerseniz sıvı yağ ve tereyağı da sürebilirsiniz. Bolca yağladıktan sonra orta kısmına da kaşar peyniri rendesi serpiştiriyorum. Ve kaşar peynir eriyene kadar tekrar fırınlıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi final. Pizzam gayet güzel kızardı. Kaşar peyniri de eridi. Şu an ilk sıcağı çıktıktan sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Bugün sizlerle bir tarifimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.